Mercan kızım, melek yüzüne kurban oldum. Aklımız çıktı sana bir şey olacak diye. İyi haber gelene kadar dualarımızı hiç esirgemedik ha. Bak istediklerini hazırladım.
Sağ ol Binnaz abla.
Sen sağ ol canım benim. Sen nasıl bizi ailenden ayırmadın? Ben de seni hiç kızımdan ayırmam. Hadi ye. Ye de can gelsin sana.
Eline sağlık.
Afiyet olsun kuzum. İyi akşamlar.
Devam et.
Aç değilim.
Benimle inatlaşmak için yanlış zaman. Ye hadi.
Kendim yerim.
Su da iç.
Baş üstüne efendim.
Benim biraz işim var. Halledip döneceğim. O zamana kadar bunlar bitecek.